Her sabah bugün arkadaşlar arkadaşlar ben bugün üşenmeyip kendime bir tane e, köy kurdum. Ama arkadaşlar böyle evler yaptım ama arkadaşlar hiç içlerinde eşyalar yok. Şu kaleye bakar mısınız? Bu kale arkadaşlar. Arkadaşlar bu toplantı yeri, bu, bu ev. Mesela bak içlerini tanıtacağım size. Bir dakika. Evet. Burası toplantı evi arkadaşlar. Bakın böyle işte e, şu sandalyeler, masalar var. Evet. Sonra arkadaşlar e, burası zaten kale, gördüğünüz gibi. Kale değil mi bu la? Dur. Çıkayım bakayım. Ay, aynen bu kale. Dur içini de göstereyim hatta. Açalım şurayı. Zaten <laughs> içini de düzenlememiştim arkadaşlar. Ee, şöyle. Aynen. Sonra buradan bir tane çıkış açalım. Bir merdiven alalım değil mi? Hemen merdiven alalım bir tane. Merdiven. Ee, divan. Ee, heh, şurada merdiven var. Şunun yerine alalım. Heh, alalım merdiveni. Allah! What? What? Ne oldu lan daha demin? Nasıl? Anlayamadım. Havadan arkadaş inek geldi. Çok saçma. Şuraya kırdım yanlış. Koyalım. Sonra şuradan inelim. Alalım merdivenimizi. Şöyle koyalım. Evet. E, burayı düzelttik de ben her türlü her yeri kırıyorum arkadaşlar. Bu inek de ne yapıyor? Allah Allah, bugün benim sıkıntı var ya. Bekle. Şu merdiveni koyayım da. La bir çekil sen. Çık. Çık. Bak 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 bak. Öldüreceğim bu ya. Allah Allah. İnek de buraya gelmiş. Bunun için doldurmadık ya arkadaşlar. Biraz zor oluyor. Her şey. Şunu kıralım. Dur. Heh, şöyle çıkalım. Bir dakika. Dolduralım. Ufak hatalar oluyor da çok hata yapıyorum. Bazen Minecraft kasıyor da. Telefonla alakalı değil arkadaşlar. Minecraft'ın kendi özünü. Bir sabah yapalım. Bir dakika. Şuradan bir sabah yapalım.
Heh, yaptık. İşte bunlar zaten arkadaşlar boş ev. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu benim evim. Evet, bu benim evim. Bakın böyle. Şuraya fırın <laughs> yerleştireceğim kaç gündür. Daha üşendim de yerleştirmedim. Yerleştiririm şimdi. Kapı işte böyle geçiyoruz arkadaşlar. Ve şöyle bir tane içerisi var. Güzel oldu bence. Hoş oldu. Ve arkadaşlar burada tam karşımda bir tane tarlam var. Yanında işte bir tane ev. Sonra burada kale. Burada işte toplantı evi. Burada bir tane daha tarla. Arkadaşlar bakın şunlar e, bunlar e, arkadaşlar keskin nişancı kuleleri. Arkadaşlar çok pardon, annem içeri girdi. Uçalım. İşte burası tarlam arkadaşlar. Arkadaşlar burası şehirlerde lambalar olur ya. Buraya ben ufaktan böyle lambalar koydum. Bir şeyler ekledim. Arkadaşlar bu keskin nişancı kulesi de bu niye burada duruyor? Geçsin şuraya. Heh, geçti. Burada işte ineklerim var tarla gibi. Burada yine ışık. Burada hmm, ee, bir tane ev herhalde bu da. Aynen bu bir, bir tane ev. Dediğim gibi tarla. Yine keskin nişancı kulesi. Oğlum bunlar niye havada duruyor lan? Allah Allah. Nerede? Tamam. İnelim aşağıya. Heh, yürü şöyle. Heh. Allah Allah. İşte böyle. İşte arkadaşlar e, neydi şey köyüm bu kadar değil. Arkadaşlar asıl bugün biz tanker yapacağız. Ya tankerin önünde su gibi yerler. Suyu alalım. Suyu aldık. Gerçi kuyu yaptım da. Bakın kuyu şurada. Ben yine de böyle su yer yapıyorum. Böyle işte balık tutma yer yapacağım yani. Kısaca anlayın. Şurayı yapayım ben en iyisi. Alalım suyumu, bekleyin. Burayı dolduralım. Allah. Bir dakika ne oldu ya? Heh, böyle dolduralım. Maalesef dur şuraya bir tane odunu kaplayayım. Evet. Alayım suyumu. Evet. Neyse ben en son yaparım zaten. Ee, şöyle bir tane yapayım işte. Su kovası yeri. Yeterli bu kadar. Evet de biraz altı kaçtı. Hem de çok kaçtı. Ah. Evet. Şunları böyle koyarım.
Şimdi şöyle altı kaplıyorum odunlarla. Burası ters olmuş. Hatta buralar hep ters olmuş. Hemen şuraları arkadaşlar ee, şöyle kaplayalım. Evet. Kaplıyorum. Uzun bir zaman konuşmadım. Biraz daldım da ondan dolayı arkadaşlar. Ee, şöyle. Tamam, okey. Okey, okey. Ee, şunları da yapayım. Bu arada arkadaşlar bugün sekiz Mart Kadınlar Günü. Annenizin Kadınlar Günü'nü kutlamayı unutmayın. Neyse bu yeterli bu kadar bence. İşte burada balık malık çıkarsa tutarlar. Asıl benim meselem şimdi böyle su tankeri. Yani bakın delikli açıyorum böyle, tamam mı? Mesela böyle yaptım, tamam mı? Böyle yapıyorum. Mesela şuraya belirleyelim. Okey. Burası değil. Şuraya belirledim. Allah, buraya değil, şuraya. Buraya geri koyarız. Tamam. Ee, işte böyle yaptım ya. İşte bu bir geriden. Yani bir geriden olunca şöyle oluyor. Buraya buralara su koyuyoruz. Bu su koy, koyuyoruz. İşte böyle bir tane hal alması lazım. Ve arkadaşlar burası böyle devam edecek. Tamam mı? Bu böyle devam edecek. Bu böyle şelale gibi devam ediyor. Tamam mı? Bu, bu su kandalı gibi devam ediyor böyle. Ve bundan sonra işte asıl mesele burası. Burayı kazıyorum. Ya bazı yerlere şurayı kazıyorum. İşte burası asıl su kaynağı yerimiz olacak. Evet, kazalım buraları. Yeterli, bu kadarlık yeterli. Şuraları dolduralım. Bu arada. İşte köylülere en son e, böyle evler bitince e, eşyaları yerleştirince e, burada su alabilecekler. Gerçi almazlar da onlar. Yani hayal gücüme bağlı. E, şuralara taşları koyalım. Değil mi? Anne hatta şuralara bir tane geri şey yapalım. Heh, bir blok içeriden yapalım. Ee, okey. Aynen öyle. Okey. Bitti. Videoda kaç dakika sürdü? sekiz dakika sürdü.
Arkadaşlar ee, neydi? Bizim şimdi acil bir yere gitmemiz lazım. O yüzden arkadaşlar şimdi artık videoyu bitir bitiriyorum. Arkadaşlar ee, neydi? Bir dahaki bölümde arkadaşlar ee, şey yapacağım.
E, ne de bu su tankeri e, şey yap, e, yeryüzünde kaplarız. Hatta burayı kırarız. Şimdi içim rahat etmedi ama neyse arkadaşlar, bir günlük e, videomuz bu kadardı. Eğer ben like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.